Bir varmış bir yokmuş. Kocaman yakışıklı adam olup annesini kurtaracakmış.
Söz mü?
Söz.
Seni öldürürüm. O cenazeni götürürüm bankaya.
Baba anneme vurma.
Bunu istiyorsun ha?
Vicdansız herif. O kız it gibi çalışsın, bir de üstüne dayak yesin.
Sana bu parayı veririz. Ama karşılığında sen de bize bir şey vereceksin.
Bizim tırlarımızla taşınan mala silah, pislik bulaşmaz. İnsan kaçırmak ne lan?
İçinizden biri bugün burada ölecek.
Eğer çocuğuma bir şey olursa seni öldürürüm.
Sustalı Ceylan 4 Nisan Cuma akşamı ATV'de başlıyor.